Arkadaşlar benim yeni bir Baby Alive bebeğim var. Bakın saçları ne şirin. Hem de böyle kahkülleri var. Küt sarı saçları var. Paketinin içinden tam 2 tane bez çıktı. Evet, biri kirlenince diğerini kullanacağız. Bir tane kaşık çıktı mamasını yedirebilmek için. Tarağımız var. Yemeklerimiz var. İşte ben bu seti en çok da bu yüzden beğendim. Bir tanesi sebze çorbası için brokoli şeklinde bakın. Onu nerede hazırlayacağız biliyor musunuz? Bunun içinde hazırlayacağız. Bir de armut suyumuz var. Bir meyve suyumuz da var. Meyve suyumuzu da biberonuyla içireceğiz. Çok güzel bir oyuncak. Özellikle de buna bayıldım ben. Bakın şöyle yemeğini hazırlayacağız ya bunda. Çevireceğiz, çevireceğiz, karıştıracak, karıştıracak. Hop! Oy, bebeğimiz düşüyordu. Ve bebeğimizin mamasını hazırlayacağız. Tamamdır. Şimdi ben oyunumuza başlamak istiyorum. Öncelikle bu yemeklerimi mutfağa yerleştireceğim. Biberonumuzu da mutfağımıza koyalım. Karıştırıcımızı da mutfağımıza koyalım. O zaman kaşığımız da ortalıkta gezinmesin. Şöyle koyalım. Hadi bakalım başlasın oyunumuz. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. O benim tatlı güzel kızım. Hadi gel saçlarını tarayalım. Bebeğimin saçları sarı sarı, çok da güzel. Ne kadar güzel oldu değil mi saçları? Ama bu arada unutmadan bebeğimizin bezini de takalım. Hadi gel bakalım benim tatlı kızım. Şöyle bebeğimizin bezini de takalım bakalım. Kaldırın kollarını. Evet. Evet, bebeğimizi güzelce bezledik. Tamam. Şimdi sana yemek hazırlayacağım. Tamam mı? Tamam mı benim tatlı bebeğim? Ne dersin? Tamam. Çok acıktı karnım, çok acıktı. Oy, kıyamam sana ben. Hemen bir yemek hazırlayalım sana o zaman. En sevdiğin yemeği hazırlayacağım sana. Şöyle güzel bir sebze püresi yapacağım. Evet, meyve suyunu yapalım diye düşündüm mamadan önce. Çünkü bunun içinde karıştırmak istiyorum. Meyve suyunu da alalım paketimizi. Şöyle bütün tozlar aşağı doğru gitsin. Evet, şurada hop kesiyoruz. Birazcık aslında şöyle kaşıkla da ölçebiliriz. 3 kaşık kadar. 1, 2 ve 3. Bu meyve suyu hazırlama tozumuzdan koyduk. Şimdi biraz su ekleyelim.
Karıştırıcımızın kapağını da şöyle güzel kapatalım ve karıştıralım. Evet, bakın ne güzel oluyor meyve suyumuz. Şurada da bir çizgi var. Herhalde suyu oraya kadar koyacaktık. Öyle bir hatamız oldu ama neyse artık. Şimdi biberonumuza dökebiliriz. Evet, bebişimizin armut suyu hazır. Tamamdır. Bu hazır. Şuraları biraz temizlemem lazım. Mutfağı çok dağıttım, çok. Evet, meyve suyu hazır. Şimdi de, ay düşürdüm. Yemeğimizi hazırlayalım. Bu da bir meyve püresi. Söylemiştik daha önce. Keselim yine şöyle. Hop. 3 kaşık bundan koyuyoruz şimdi. Daha sonra kullanmak için mutfağımıza yerleştiriyoruz. Evet, daha az su koyacağız. Bebeğimizin mamasını karıştırıyoruz. Bence artık iyice kıvamı yerine geldi. Kapağını açalım. Bakın, harika bir kıvam. Böyle sebze çorbası gibi bir şey bu. Şimdi bebeğimize güzelce yedirelim bakalım. O benim tatlı bebeğim. Hadi şimdi yemeğini yeme vakti. Aferin sana. Aferin sana bebeğim. Ne kadar güzel yemek yiyorsun. Aferin sana. Harikasın. Bravo. Şimdi güzel bir meyve suyunu hak ettin. Aa, ay çişler bezden dışarı çıktı. Ah, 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 ah. Ay şuraya bak. Çok fena. Dur tatlım, dur. Dur, dur. Hemen şu altını değiştirmeliyiz. Ay inanamıyorum. Tam banyoluk oldun sen. Ah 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 ah. Çok fena yemek yedik, çok yedik galiba biz bu sefer. Meyve suyu da fazla mı geldi, ne oldu? Ay şu hale bakın. Çok fena, çok fena. Biz hemen banyoya gidiyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.